Merhabalar, İspanya'da Barcelona şehrindeyiz ve Dünya Mobil Kongresi'nde Samsung'un düzenlemiş olduğu özel etkinlikte yeni Samsung Galaxy serisine bakıyoruz. Sol tarafta görmüş olduğunuz telefon Samsung Galaxy S6 Edge. Bu telefon Samsung'un yeni serisi ve görmüş olduğunuz gibi köşeleri biraz daha yuvarlatılmış, biraz daha farklı bir tasarıma sahip. Oldukça ince bir tasarıma sahip. 5.1 inç genişliğinde ekranı var Samsung Galaxy S6 Edge'in. Burada görmüş olduğumuz telefon ise Samsung Galaxy S6. Samsung Galaxy S6'nın tasarımı bir önceki modele göre biraz daha değişmiş, biraz daha incelmiş diyebiliriz. Arka tarafı daha önceki modellerden alışmış olduğumuz gibi bir plastik değil, daha kaliteli bir malzeme kullanılmış. Üst tarafı açıkça söylemek gerekirse biraz iPhone 6'yı andırıyor. Her iki telefonun da yeni özelliklerden bir tanesi de kablosuz şarj özelliği. Burada görmüş olduğunuz mekanizma üzerine koyup telefonu şarj etmek mümkün oluyor. Böylece kablo ihtiyacı da ortadan kalkıyor. Galaxy S6 ve Galaxy S6 Edge'in en önemli özelliklerinden bir tanesi de gelişmiş kamera özelliği. Bu cihazın kamerası f1.9 lens açıklığına sahip. Böylece Samsung bizlere yapmış olduğu sunumda bu telefonun daha çok ışık aldığı için özellikle düşük ışık seviyelerinde çok daha iyi video ve fotoğraf performansı gösterdiğini söyledi. Samsung Galaxy S6 ve Galaxy S6 Edge telefonlarında bir yeni özellik de Gorilla Glass 4 camın kullanılması. Bu sayede düşmelere ve darbelere karşı dayanıklı. Samsung Galaxy S6 ve S6 Edge'de aynı zamanda arayüzde geliştirilmiş daha basit, daha sade, daha okunaklı bir arayüze sahip. Bir diğer özelliği de Quad HD ekran kalitesine sahip olması ve 557 ppi piksel yoğunluğunun bulunması. Bu gerçekten üst düzey bir ekran kalitesi. Bu telefonda kalp ritminizi, kalp atışlarınızı ölçebiliyorsunuz. Bakalım hemen şimdi mesela bir deneme yapalım. Burada evet. Şimdi ben buradaki sensörün üzerine parmağımı koyuyorum ve şu anda Evet, gördüğünüz gibi burada parmağımı yerleştirdiğim sensör üzerinden kalp atış ritmimi ölçebiliyor. Galaxy S6 ve Galaxy S6 Edge'in satış tarihi Nisan ayının ortaları olacak fakat henüz fiyat konusunda bir bilgi verilmiş değil.
Just by putting over the surface, it is.
Yes, glass. Glass Gorilla 4. Yes.